İmanın artık güven olduğunu biliyorsunuz dostlar. İman ahlaki bir kavramdır. Yani Kur'an dincilik yapmaz demiştim değil mi? Kur'an'da dini kavram olarak işte religion anlamında, efendim religioner anlamında dini bir kavram olarak duyduğunuz şeyler aslında dini değildir. Kaynağına indiğinizde, etimolojik kazı yaptığınızda, ilk kullanıldığı nesilde nasıl kullanıldığını araştırdığınızda bunun dinci bir kavram olarak kullanılmadığını görürsünüz. Tamamen ahlaki bir kavram olarak kullanıldığını görürsünüz. Mesela din kelimesi hukuk kavramıdır. Evet, hukukun üstün olma durumudur. Haklının hakkını alması durumuna din diyoruz. Dinsiz bir toplum nedir? Kişilerin haklarının ihlal edildiği bir toplumdur. Çünkü Medine diye orada haklının hakkını haksızdan alıp haklıya veren birinin olduğu yere Medine diyorlar. O birine de deyyan diyorlar. Kelimenin etimolojisi, kök anlamı bu.